Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Bugün iki oyun oynayacağız. O yüzden çok azar azar oynayacağım oyunları. Birer birer oynayacağım. Şimdi birisine başlıyorum. Allah! Daha girer girmez öldük arkadaşlar. Ya bir bırak beni. Bırak. Arkadaşlar ben bunu internette bilmiyorum. Beni görmez. Biraz canım gitti. Olsun, anahtar burada. Burada işte. Acaba kapıyı açmışlar mıdır? Buraya açacak bir şey yok mu ki? Bunu oraya bırakmışlar. Niye oraya kapıyı? Arıyorum, arıyorum, arıyorum. Bulamıyorum. Arkadaşlar çok bilmemiz lazım. Her an gelebilir. Allah Allah. Şuradaki odada. Ya bu sinek. Ben hayatımda birkaç kez kaçmıştım. Ama bayağıdır oynamadığım için hiç bile bilmiyorum.
Ne yapacağız ki? <laughs> Bunu alayım. Örümcekçik. Bir atmış. Olmadı. Niye olmadı bilmiyorum. Bunlar. Şimdi ne yapalım? İnşallah örümcekle karşı örümcekle karşılaştır karşılaşmayayım. Bak açmıştı ama. Birazcık oyunun sesini kısacağım. Çok ses çıkıyor. İşte. Ya bırak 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 bırak. Benim kanalım var, bırak. <laughs> Ya bırak. Evet. Arkadaşlar şimdi başka bir oyuna geçeceğim. İyi dersiniz eğer, çünkü çok vaktim yok. Bir yere gideceğim. O yüzden gitmeden hemen sizle birlikte bir video çekmek istedim. Bu oyunu bana kuzenim göstermişti arkadaşlar. Kuzenim izlerse bu videoyu, onda da çok teşekkür ederim bu videoyu bu oyunu gösterdiği için. Arkadaşlar bu oyunda şey yapıyormuşsunuz. Buradaki robot şey, bunları öldürüyormuşsunuz. Adını hatırlayamadım. Arkadaşlar adını bilen, adını bilenler varsa bunları, şu şunları hemen yoruma yazın. Bakın.
Arkadaşlar yiye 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 onları boyumuz büyüyor. Go dedi. Yani haz, hazır başladı. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla tutmuşum da o yüzden özür dilerim. Evet, şimdi oynadım. Arkadaşlar şey hasta olduğum için sesim çok çıkmayabilir. O yüzden çok özür dilerim. Şimdi başlıyorum. Başlıyorum. Gel buraya minnoş minnoş minnoş. Gel buraya, yiyeceğim seni. Gelin buraya bakalım, yiyeceğim sizi. Arkadaşlar bu oyunun en sinir bozucu şey sizin yemekleriniz çalınması. Bizim yemek sonra ne oluyor biliyor musunuz? Çalındı. Sinirlendi. Tablet tarafını kırmak istiyorsunuz ama sakince oynarsanız iş kolayca çözülür. Arkadaşlar bu biz biz yirmi bin yirmi pardon e, otuz bin otuz abone otuz abone olursak eğer ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Ben ben yüzümü göstereceğim. O yüzden ben beğenmeyi, abone olmayı sakın unutmayın. Çok önem veriyorum. Bu videoları çekerken bir emek veriyoruz arkadaşlar. Bir sürü edit yapıyoruz. Sizi eğlendirmek için şarkılar falan koyuyoruz. O yüzden yani şimdi, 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 şimdi. Evet. Bakalım. Gelin buraya. Arkadaşlar bu oyun, bu oyunda yemek. Ama insan, insan, ama ben kuzenime dedim ki ne biçim yemeği?
O zaman o da dedi, o da dedi ki normal çok güzel bir oyun. Sen abone ol, sakın kaçma dedi. Ben de tamam dedim, bir oynayayım dedim. Ondan sonra oynadıktan sonra bayıldım. Kuzenime dedim ki, kuzenim bu, bu çok güzelmiş bu oyunu ben her gün oynarım dedim. O da, o, o da dedi ki sen oynarsan ben de seninle oynarım dedi. Arkadaşlar yarın bu videoyu bu, bugün iz, izliyorsanız ya, yarın, yarın ben kuzenimle birlikte video çekeceğim, hikaye açacağım. O videoyu da izlemeyi sakın unutmayın. Şimdi hadi şey koymayın ya, istemiyorum. Yetiyordu bir yerde. Gel buraya seni yiyelim. Çok büyükler var. Arkadaşlar bu videoyu çekerken çok emek harcıyorum. Ben yüzümü gösterdiğim zaman sizinle birlikte bir sürü video izleyeceğiz. Ağlama challenge yapacağız. Nefes tutma challenge yapacağız. Bir sürü şey yapacağız. O yüzden abone olmayı sakın unutmayın. Zil butonuna basmayı unutmayın. Benim güzel maceralı hikayeli videolarımı da izleyin. Sizi çok öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.